Selamünaleyküm arkadaşlar. Birinci adımdan başlayarak kısa kısa videolar çekeceğiz. Şimdi birinci adımımız çocuklarımızın kursumuza uyum sürecini nasıl tamamladıkları. Bu süreçte benim çocuklarımda oluşmasını istediğim kazanımlar nelerdir? 1. Öncelikle okul öncesinin bütünü için düşünebiliriz bunu arkadaşlar. Okul öncesinin amacı çocuğun okula hazırlanmasıdır. Çocuğun ailesinden ayrı, arkadaşlarıyla bir arada yaşama becerisini elde edebilmesi, kendine güvenen bir birey olması gerekiyor. O zaman benim önce çocuğumu kendisiyle tanıştırmam lazım. Ne diyordu Yunus Emre? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. O zaman 1. Çocuğum kendini tanıyacak, öğretmenini tanıyacak, arkadaşını tanıyacak, bulunduğu kursunu tanıyacak. Bir tanışmanın gerçekleşmesi gerekiyor. Seveceğim, sevileceğim. O zaman bu neyle olur çocuklarda? Tabii ki oyunlarla olacak. Oyunlarla, çocukların tanışma etkinlikleriyle, çocukların duygularını ortaya çıkardıkları sohbetlerle, birbirleriyle kurdukları iletişimlerle çocukların hem kendilerini keşfetmelerini hem de arkadaşlarına farklı özelliklere sahip bireylerle nasıl bir arada olacaklarını keşfetmelerini sağlamamız gerekiyor. Şimdi bu süreçte çocukların kendiyle ilgili en sevdiği, en çok korktuğu, kızdığı, üzüldüğü durumları tespit etmeleri için hikayeleri kullanabiliriz, şarkıları kullanabiliriz, drama etkinliklerini kullanabiliriz. İlk aşamada masal sonrası çocukların duygularını ortaya çıkaracak, ifade etmelerinde kolaylık sağlayacak masallar sonrasında çocukların da duygularını ifade etmelerini sağlayabiliriz. Bu bizim için daha kolaydır. Bu masalları daha sonra oyuna dönüştürebiliriz. Drama tekniğini kullanabiliriz doğaçlama yoluyla. Bunlar adım adım gerçekleşecektir. Bu süreçte asıl olan ben hangi yöntemi kullanırsam kullanayım, çocukların birbirleriyle kaynaşmasını, birbirlerinin farklı özelliklerini duymalarını sağlamam gerekiyor. Birbirlerini tanımalarını, arkadaşlarının sevdiği şeylerin kendinin sevdiği şeylerden farklı olduğunu fark etmesini sağlamam gerekiyor. Sevdiklerinin, üzüldüklerinin, kızdıklarının farklılığını keşfetmesini sağlamamız gereken bir yolculuk. Ama bu süreçte kursta çalışan herkesle çocuğumuzun tanışması gerekiyor. Kursun, okulun içerisindeki bütün bölümleri çocuğumuza tanıtmış olmamız gerekiyor. Belli tehlikeli alanlar varsa bu alanları tanıtmış olmamız gerekiyor. Materyallerin olduğu bölümleri göstermemiz ve süreç içerisinde bu materyalleri kullanacakları ile ilgili ipuçları vererek onların heyecanlanmalarını sağlayıp merak duygularından da faydalanabiliriz yine. Evet, Günlük akışta çocuklarımızın uyacağı kuralları yine onlarla birlikte oluşturabiliriz. İşte bahçede uyulması gereken kurallar sizce nelerdir diyerek kuralları oluşturmada onların sorumluluk almalarını sağlayabiliriz. Sınıf içerisinde uyulması gereken kuralları çocuklarımızla oluşturarak sağlayabiliriz yine. Tuvaletlerde, tuvaletlerden sonra ellerin yıkanması, öncesinde ellerin yıkanması, yemek yeme adabı, bunlarla ilgili kuralları çocuklarımızla konuşarak uygulamaya geçtiğimiz ve alışılmasını sağladığımız döneme biz kurslarda uyum süreci, oryantasyon haftası diyoruz. İşte bu süreç ne kadar sağlam oturursa, bu süreçte sevgiyle birbirleriyle etkileşim kurmaları gerektiğini çocuklarımıza sevgiyi, saygıyı ne kadar güzel oturtursak geri dönüşleri ve sonrasındaki kazanımlara ulaşmamız bizim için o kadar kolay olacaktır. Uyum haftası, uyum süreci, ilk tanışma etkinlikleri bizim için bu bağlamda çok önemli. Uyum haftasında oryantasyonu tam sağladığınızda dönem boyunca kazanımlara ulaşmanız ve o kazanımlara ulaştıkça öğretmenlikte hissettiğiniz lezzetin seviyesinin en üst seviyeye çıktığını süreç içerisinde yaşayacaksınız. Bunun için çocukların tanışma etkinlikleri çok önemli. Birbirlerinin farklılıklarıyla birbirlerini kabul etmeleri ve kurallara uymada tutarlı olmamız bizim için çok kıymetli. Belli esnekliklerle birlikte tutarlı bir gidişata sahip olan otoriter, aynı zamanda demokratik bir öğretmen, güler yüzlü, sabırlı, onların isteklerine karşı saygılı bir öğretmen olduğumuzu, adil bir öğretmen olduğumuzu, dürüst bir öğretmen olduğumuzu göstermemiz için çok iyi bir fırsat uyum haftası. Bu süreçte merhametimizi, sevgimizi çocuklarımıza ne kadar üst seviyede gösterirsek sonrasında meyvelerini toplamamız da o kadar kolay olacaktır diyorum. Şimdi adım adım size diğer kazanımlara ulaşmadaki etkinlikleri yavaş yavaş aktaracağım. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.